Oyun ismi ne? Oyun ismi ne? Oyunun ismi ne? Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlarım oyunun adını biliyor. Söylesene.
Angry Neighbor oynuyoruz.
Angry Neighbor oynuyoruz. Evet, şu an bu bizim evimiz. O karşıdaki Angry Neighbor'ın evi.
Bakalım.
Hemen bakayım. Şey şuradan. Şimdi gidelim. Onun araba çarptı lan.
Araba çarpsa e, şey oluyor.
Ne oluyor?
Ölüyorsun. Evinde doğuyorsun sonra. Üst kattan.
Al sen oyna Miraç.
Ben niye oynayayım lan?
Arkadaşlar ne yapıyor belli değil.
Sonra dur ben bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Dur.
Ne yapıyorsun meyve? Ne onu alıyorsun? Ne yapacaksın onu?
Şöyle. Şimdi gideceğim. Hayır, o biraz bekleyeceğiz. Oo, televizyon yeminime şimdi camı kıracağım. Camı kıracağım. Ay geliyor.
Abi.
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar çok komik.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne lan?
Evet, dibine bak.
Götüne çek, götünü çek.
Seni.
Çok da korkunç değilmiş.
La yap ya, dibine gelsen yine şey yapmıyor.
Vursana.
Şimdi biraz gitsin.
Ver ver bana şimdi ver.
Tamam. <laughs>
Kal bekle. Şey alayım.
Ama nedir lan?
Gel buraya. Nasıl halledin Miraç? Evet tamam. Şimdi ne yapacağım? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Evet çanta. Al.
Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Dur dur dur. He öyle. He, oraya koyacaksın işte.
Bir sürü alacağım. Yok bir de şunu alalım. Tamam. Dürbün. Dürbün.
Oha, fırlattın la.
Dürbünü fırlatan amca. Al şunu. Nasıl alıyorum? Bunu bilmiyorum, bana oynatmayın ya.
Ver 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 ver.
Arkadaşlar bunların işkencesi neymiş ya?
Tamam ver la, dur. La anlamıyor gerçekten. Ha anlamıyor.
Ver ya arkadaşlar bunların işkencesi. Bakalım candan beni izliyormuşum. Camını kıracağım. Nasıl kırıyordum? Ha böyle.
Kırdık kırdık.
Kaç.
<laughs> Ya ses gelmiyor. Ses ses gelse. Ses gelse. Den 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 öyle ses gelse.
Bunu, bunu camına fırlatacağım. Fırlatacağım. Bekle. Al şunu. Tamam. Şöyle koy arkadaşlar. Koyduk. Dur nerede? Hı, şuradan çıkılıyor. Camdan bakıyor mu? Yok elinde üç cama fırlatırım. Mira şimdi ne yapacağız?
Evin içine gir.
Ağzımıza sıçmasın.
Anam.
Abi bir şey olmuyor la.
Fark ederse ki. Oradan alabilir miyim?
Ses geldi.
Hızlı koşuyor mu?
Yani biraz.
Alamıyorum.
Gerçekten benden hızlı koşamaz ama.
Benden de.
Oo, lan adam Hristiyan çıktı. Bak burada artı işareti var.
Ya Yusuf Ali bir ettin oyna. Arkadaşlar sesini çıkarmıyor. Anası kızdığı için. Evet tipi.
Yanına git, yanına git, yanına git, yanına git, hele yanına git.
Zor. Zor. Zor.
La yanına git. Hele ver bana, hele ver bana.
Yusuf bu işi biliyor. Yusuf Baba yakıyorsun bu işleri. Geliyor ha. Yusuf Baba saklanıyor burada. Ne o? Yok. Allah'ım ya Rabbim. Orada mı?
Nereye girdin la?
Yukarı çıkmak için çabalıyor.
Bir dakika, dakika, bir dakika. Elini çek, elini çek oradan. Önce bu, bu elini çek.
Zıpla.
Bir dakika, tamam böyle al.
İki tane kutu var.
Aa, Aa lan.
Lan!
Dur ben oynayayım.
Yukarıdan zıpladı değil mi?
Kesin bence de öyle. Şimdi onun üstüne fırlatacağım. Kızgın komşu geliyor mu? Oradadır.
Gördüm. Hani?
Oha.
Oha!
Oha dayı.
Hıza bak. Oha!
<laughs> Üstüne yapıştırdım valla.
<laughs> Tablet düştü lan. Ya.
Ama o neydi ya?
Ya. Pat diye.
Ay.
Şimdi camını kıracağım.
Baktım can.
Ses geliyor.
Ses gelsin şu ya.
Ses konuşuyor ha.
Sen hemen korkuyorsun ha.
Ben çok korkarım.
Gelme gelme gelme, ses gelmesi lazım. Dön dön dön. Evet ses gelecek ya.
Bekle ben kaçayım biraz. Bir şeyler alayım buradan.
Ama komik ya. <laughs> Şimdi çantanı açıyorsun, böyle yapıyorsun.
Ya bilmiyorum sen. Yeni gelmişler bana öğretiyorlar. <laughs> Gerçi siz öğrettiniz. Dur garajını atacağım.
O orada dur. Televizyon izlemeye gidiyor. Televizyon izlemeye gidiyor. Git camı kır, camı kır.
Camı zaten kırmışım ya.
O camı kırmamışsın. Bu camı kırmamışsın.
Kırdım.
Dur.
Kırmışız.
Kırmamışsın.
E başka neyle kıracağım? Onu. Bir şey beni sersemletti de.
Telif yersin ha. Sakın ha.
Ne telif ya. Böyle telif mi olur? Şimdi çantanı açıyorsun. Alıyorsun bunu. Envanterine. Tamam. Araba geliyor. Ne gelmiyor mi bakıyorsun? O yaşlı neneler nerede? Ses geliyor. Kırsam mı? Yeni yer bu. Kırar mı?
Bak kutu orada kaldı sanki.
Orada.
Aa, televizyon izlemeye gidiyor. Televizyon izlemeye gidiyor. Sen
E, o zaman arkasına hiç tuzak. Al sen Yusuf oyna. Yusuf bile arkasına sığmayı. Camı kır, camı kır.
Camı kır sana helal olsun. Öyle yapma, böyle yapacağım. Çantayı aç, çantayı aç, çantayı aç.
Çantanı aç şimdi.
Şöyle. Camdan hemen kaç ha, tamam.
Ortayı kırmışız zaten.
Buraya kır, buraya kır, buraya kır.
Orayı kırdık.
Her yeri kırdı. İç, evin içine gir, evin içine gir. Hele bak hele. Tık kafasına, yürü kafasına geçse kafasını.
<laughs> Kadın mı?
Oraya
Anne! Aa!
Lan
O neydi?
ver bana, ver bana.
Arkadaşlar. Al Miraç. O neydi? Ödüm koptu.
Yana altıma sıçrayacaktım.
Arkadaşlar yirmi like bekliyoruz. Miraç al bir tane bir şey.
Oha lan. Geliyor, geliyor.
Aa, aa, aa.
Ay geliyor. Ay geliyor.
Kaçsana.
Ay oğlum lan. Korktum lan. Çok korktum. Gel sıkıysa dur üstüne bir şey atacağım. Bir dakika. Çabuk. Tamam. Ben. Öncelik. Ya gitmiş ya. Üstüne atayım dedim.
Şarkı çalıyor.
He şarkı çalıyor diye geliyordu. Bak ta oraya gittim daha.
Bir şeyini kır. Vazosunu al. Kır.
Hı, ne oldu?
Bir dakika. Şunu atayım. İnşallah gelmez.
Görüşürüz ortalırsın.
<laughs> Lan ben, ben korkarım ben.
Geri dur.
He tamam ben kaçıyorum.
O kır onu. Kır. Çanta.
Ay ben korkuyorum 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 korkuyorum.
Çanta çanta çantaya gir.
Çantaya gidiyorum kardeşim.
Al onu eline.
Şimdi tak diye yapıştırıyorsun kardeşim.
Kırılma.
Kırılmadı ya.
Gerçek hayatta siri kırılmış gibi.
Keltoş. Bu keltoştur ha sanki.
Kadın mı erkek mi?
Erkektir bu. Şimdi onun camlarını kıracağız kardeşim. Şu an burada yoktur. Nedir? Ben kaçıyorum.
Ya arkadaşlar bu ne diyor?
Şimdi.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben biliyorum ben biliyorum. Ben biliyorum ben biliyorum ben biliyorum. Şimdi.
<laughs> Adamın sesi videoda gözüküyor. Ayak mı kayda? Ayak mı?
Lan dur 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 dur. Kırparsın.
Hı, kalkmayacağım.
Niye? Birden garip sesler. Bak kırsam kırıyorum ha. Arkaya kıracağım, dur arkaya kıracağım. Buraya kırsam ne olur?
Dur hadi kır bakalım. Ana.
Bir şey olmadı.
Sesim
O ne ses değil lan?
oyundan geldi oyundan.
Buradan ses geliyormuş. Elektrik kessek.
Şu an onun arkasında mısın? Evinin arkasında.
Aa. Bir.
Bu bahçeye çıkmıyor.
Aa, bir tane ses. Şimdi alayım kutuyu.
Kır onu.
Kar. Oğlum bu cam kırılmış ya.
Düzgün kır.
Cam olmaz.
Kırılsaydı içeri girerdi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Yani.
Bu da kırılmıyor.
Kutu oraya attım ya.
Ver ya. Kaç şimdi. Oradan birkaç eşya alalım. Gelsin beni kovalasın, üstüne vurun. Gel. Çanta, radyo ver. Aldım elime. Gel şimdi. Ama fırlattım, güzel de fırlattım. Oh, sabah olmuş. Şöyle bir uyanalım da karşıya bir kışkırtalım.
Ben olsaydım hiç korkmazdım.
Ha ha ha. Şurada hamburger var, hemen yiyelim. Nom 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 yedim. Şimdi ona fırlatacağım yediğim şeyi.
Yani üst kata git. Üst kata git.
Korkuyorum.
Lan hamburger mi yiyeceksin? Lan o ne lan? Yağmur mu yağıyor?
Yağmur ya.
Yok lan. Tamam. Tamam.
Sabahken yağmur. Televizyonu kıralım.
Kırak.
Al sana hamburger. Ha? Tuzak kurmuş oraya.
Yürü git.
Değil mi?
Yürü git. Yo yo.
Al.
La abi.
Televizyonu kır.
Ben niye kıramam? Her şeyi bana versiniz.
Yusuf'a ver.
Tamam. Her şeyi bana versiniz.
Televizyonu kır Yusuf. Tamam.
Çok sıra mı kıracağım? Ne zaman geldi mi senin?
Evet. Neyle kırsın çocuk?
Daha kırılmıyor. <laughs> La hep üst kata çıkıyor.
Yusuf korkmuyor. Arkadaşlar Yusuf'un oynanışı. Bir şey gözükmüyor lan burada. Ama siz görebiliyorsunuz. Vazoyu al.
Hele ver, hele ver. Dur bir dakika, bir dakika, hele ver.
Vazoyu al camdan dışarı. Orada gelirken seni görürüz.
Lan üst kattan gelebiliyor ha, üst kattan.
Üstten atlıyor ha. Üst kattan pıt diye seni. Şimdi gelecek ben biliyorum.
Bence de gelecek. Aha geliyor.
Dedik sana.
<laughs> Geli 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 geli. Sakın buraya.
Ha, bana niye veriyor? Al Miraç.
<laughs> Lan bana niye veriyorsun? <laughs> Lan korkudan. Ha burada o yoktur oğlum. Aa lan ne ne korkak çıktınız la.
<laughs> Anlık Miraç.
Bak ödüm kopar ha. Burası.
Hani arkadaşlar kolcu.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ben yokum kardeşim, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Kesin üst kattan çıkmıştır.
Hayır.
<laughs> Lan. Araba çarpmasın sakın. Sakın.
Araba çarpırsa ne olur?
Bir dakika, bir dakika. Şunu alacağım. Al sen. Şunu al.
Kaçmıyor.
Aa! La tam yüzüne yapıştırayım dedim, yapıştırdım ama ben yakaladım.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş? Kaç dakika olmuş?
Evet arkadaşlar. Bugün sabah olurken uyandık. Arabayı alalım hemen. Arabayı alamıyoruz. Arabayı alamıyoruz. Gelen bir tane arabaya fırlatacağım bir şey. Sandalye fırlatacağım.
Gelene kadar akşam olur.
Ne bu? Ben o zaman yüreğim yolunda. Yavrum neredesin? Hı? Bakayım.
Biz oraya oturabiliyoruz.
Bekle. Alıyorsun.
Sonra sıra bendedir. Hep üst kata çıkıyorsun.
Bu arkadaşlar.
Atla. Aşağı atla.
Gördü arkadaşlar, ses çıkıyor. Ses gide gide yaklaşıyor. Uzaklaştı. Arkadaşlar bundan bunun ikinci part gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ver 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 bana ver bana ver. La bana hiç vermediniz. Kaçacağım buradan buradan. Aşağı atlasa ölürsün belki.
Al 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 al.
Sen korkudan ölüyorsun lan. Lan oğlum zıplanmıyor. La her şeyi bana versiniz.
Diğer camı kır sen de.
Ben şimdi ben buradan nasıl çıkayım?
Diğer camı.
Valla ben sele gidiyorum. Buradan çıkam buradan. Ben gideceğim. Şey yapacağım. Bir tane bir şey lazım bana. Şu çöp. Çöpü al. Neyse bunu alak. Gideceğim. Şurada beni fark etmez. Tamam. La bu hiç buraya gelmiyor. Aha, aha, aha.
Hayır. Orada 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 yeminim orada. Lan. Her yerde beni görüyor bu ya.
Karşımızda bir YouTuber var.
Sana atmadım ben. Ulan. La bir şey olmuyor la. La, ne oldu la? Ne oldu? E, ne oldu? Nereye gitsin? Atsın. Atılmıyor. Tamam. Oh. Lan.
Arkadaşlar Granny oynamamızı istiyorsanız
Abone olup like atmayı unutmayın.
bu videoya beş like istiyoruz.
Bu anahtar ne? Bu anahtar ne işe yarıyor?
Eğer beş like gelirse Granny'de beşinci güne kadar geleceğiz.
Hı hı.
beşinci günde bize ne yapacak ona bakacağız arkadaşlar. beş like bekliyoruz.
Bu, bu videoda yirmi like gelirse e, Granny videosu çekelim. Ya da bir ondan fazla like gelirse Granny videosu çekelim.
Ha bu. Konuşuna bak.
Televizyon izliyordu.
Arkadaşlar evet, bunun götünü çekerek videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.